Bir katili korudun. Bana karşı.
Bu tarif ettiğim bana başka birini daha hatırlattı. Hiç gerilme. İkimiz de kim olduğunu gayet iyi biliyoruz Mert.
Kes sesini! Ya bana o katilin yerini söylersin ya da ben sana söyletmesini bilirim.
Söyleyecek. Söyleyecek. Değil mi kızım? Değil mi kuyruğu kendinden büyük kızım? Şeytanın dişisi kızım.
Böyle büyüklenip büyüklenip sonra bir de benden yardım istiyorsunuz.
Kes sesini dedim! 40 kere geldim kapınıza. 40 kere sordum. Ne oldu? O manyak herif Meryem'in evini bastı. Evini! Selma'yı bıçakladı.
Savaş bak. Selma için gerçekten çok üzgünüm. Tıpkı Meryem'in Sevinç için üzüldüğü gibi.
Bana ne senin üzüntünden, ha? Meryem'i bulacağım. Sen de bana Oktay'ın yerini söyleyeceksin. Şimdi.
Kaçtı o.
Derin, yalan söyleme bana. Kaçsa bana ulaşır. Nerede?
Ben yardım ettim kaçmasına. Eğer bir gün Meryem'e kavuşursan sorarsın söyler.
Sana nerede dedim?
Sana ulaşmadıysa Oktay'da.
Allah'ım elimden bir kaza çıkacak şimdi. Yazık sana ya. Yazık. Onca yıl be. Onca yıl yanımda bir düşman gibi durmuşsun.
Eğer Meryem'i bulursan sor. Senin canın için ne kadar mücadele ettiğimi de anlatır.
Benim canımın bir önemi yok artık. Bana Meryem'i vereceksin. Hemen!
Derin, kendine gel kızım. Bak bu sebepten cinayet işlenecek. Gözünü sevdim. Bak bu çocuk ya katil olacak ya ölü. Yapma!
Oktay'ın telefonunu annem verdi. GPS var. Bulabilirim şu an onu. Muhtemelen Meryem de orada.
Ne oldu?
Teker çamura saplandı herhalde.
Nasıl ya?
Çıkmaz bu araba buradan. Yürüyeceğiz, başka çare yok.
Allah kahretsin!
Hadi. Oğlum bekle! Oğlum bekle! Benden önce ulaşırsa katil olur bu. O savcı benim. Koş! Sen de koş hadi. Koşun koşun.
Sen yapmayacaksın. Ben yapacağım.
Baba sırası mı şimdi?
Lan bana bak. Bana iyi bak. Babanım lan ben senin. Babanım. Anlamıyorsun, öyle değil. Sen ne istersen yapacaksın ama sonunda ben yapmış olacağım, tamam mı? Zaten girip yatacağım. Senin için de yatarım, ne olacak? Şimdi git içinden ne geliyorsa yap. Ne oldu?
Buradalarmış.
Namussuz herif. Kahretsin be.
Bu görüntülü konuşma işi çok iyi oldu ha. İnsan tam doyamasa da hasret gideriyor, değil mi?
İt gibi korkuyorsun değil mi lan? Daha kaç kadının arkasına
Her şey senin yüzünden biliyor musun? Senin yüzünden. İnsan biri yüzünden ölünce karşılığını bekliyor herhalde. Babanın ölümüne o yurda Sargun da karıştı. Öğrendin. Ama savaşın hatırına kim bile duymadın onu. Aşık oldun o adama be. Bana duyduğun neydi o zaman? Bana da seni seviyorum deyip duruyordun. Yalan oluyor değil mi? Bence öyle. Peki ben sana niye kıyamıyorum bir türlü? Anneme kızdım ya. Senin hakkında konuştu diye. Kadına evlat acısı yaşatmama rağmen yine de kızdım ona. Laf, laf ya. Lafına bile dayanamıyorum. Ben de sana mı aşığım acaba?
Çekil. Yaklaşma. Sakın.
Bunca yıl bekledim Meryem. Biraz daha beklerim.
Bana parmağının ucu değeceğine ya katil olurum ya da kendimi öldürürüm. Ne yapacaksın onunla?
Hayırlı bir iş. Merak etme. Bu kadar hoyrat da davranma.
Oğlum nereye?
Elimde fotoğraf yok. Kimlikleri bozarsın. Sabaha kadar vaktin var, bana 3 tane sahte pasaport yapacaksın.
Elimde sadece iki çip var.
O zaman bu ikisini yap.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.